Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Gökhan Dal ben. Bu dairemiz Samsun Atakum Balaç'ta Gökdelen bölgesinde gayet nezih bir bölgede, site içerisinde, iki, iki bloklu bir sitenin içerisinde havuzu, hamamı, parkı, sosyal alanı olan, içerisinde çardakları bulunan, güvenliği bulunan, açık otoparkı, kapalı otoparkı bulunan gayet lüks bir binadır. Dairemizin yaşı yaklaşık bir yaşındadır. on dördüncü katta olan bu dairemizin full deniz ve doğa manzarası vardır. İçerisinde ebeveyn banyosu mevcut ve banyomuz hamam tarzındadır. Gayet lüks dizayn edilmiş bu dairemiz çok uygun bir fiyattadır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. İyi günler dilerim.